Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Barış Arduç'tan en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Barış Arduç Benim İçin Üzülme, Bugünün Saraylısı, Kiralık Aşk gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Barış Arduç'un yepyeni paylaşımlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.